Ali, o elin ne oğlum?
Hı.
Sana çok gereksiz bir soru soracağım Ali. Neler oluyor kardeşim?
Teyzem nasıl? Elif nasıl? Elif iyi mi? Elif iyi olsun. Elif'in iyiliği önemli. Yani büyümüştür gerçi o değil mi? Şimdi serpilmiştir. Genç kız olmuştur. Heh. Bir gün onu da getir yanında. Ya da dur dur dur. dur. Hayır hayır kuzen getirme. Amcasını burada bu halde görmesini istemem.
Ali. Gel gel.
Evet.
Döverim seni. Bak yemin ediyorum döverim seni. Ne oluyor oğlum, ne yapıyorsunuz burada? Hı? Dalga mı geçiyorsun benimle? Ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyorsunuz?
İşte boncuktan kuşlar yapıyorum. İngilizcemi geliştirmeye çalışıyorum. Burada insanın zamanı çok oluyor.
Ali ben sabrımın sonundayım kardeşim. Bak ben sabrımın sonuna geldim. Bak tam burada benim sabrım, tamam mı? Benim devreler yandı bitti kül oldu. Sayenizde, ikinizin sayesinde. Silah zoruyla mı tutuyor oğlum bu kız seni? Hı? Silah zoruyla mı tutuyor? <laughs> ben, ben sorumun saçmalığının farkındayım. Ama dedim ya, devreler yandı benim.
Ee, kuzen yok silah soruyla falan değil tabii ki. Ben onun gözlerinde müebbet yedim sadece o yüzden. Ayrıca senin devrelerinin yanmasının sebebi ne benim ne de Selin. Ada. Sebebi ada. Dört yanın adayla çevrildi. Teslim ol kardeşim.
Neden böyle bir şey yaptın?
Affetmesi için yaptım.
O konuyu konuşacağız. Ama sorduğum soru o değil. Neden evlenip boşandım dedin?
Tek bir cevabı var Ada, biz kardeşiz. Ya asıl sen kendine niye bunu yapıyorsun kızım?
Ne yapıyorum ben?
Şöyle açıklayayım kanka. Dört bir tarafı Bora'ya çevrili kara parçasına ada deniyor canım.
Selin.
Kızım ben evliyim evli. Kanka beni deli etme, sen evli falan değilsin ya. Sen o Rüzgar'ın hayallerinin nüfus cüzdanı sponsorusun o kadar. Bak üç yıldır evlisiniz ya. Bir kez sadece bir kez öpüştünüz mü? Hı?
Aha, hayır ama onun sebebi Rüzgar nüfus cüzdanını alınca, evliliğimiz gerçek bir evlilik olunca...
Aman bırak bunları kanka ya. Neyse tamam. İkinci sorum. Bora Bey'i öpmeyi hiç istedin mi?
Sen niye bana saçma sapan sorular soruyorsun? Hayır, hayır. Niye, niye bana öyle soruyorsun?
Bak bak bak. Ne? Başladın yine hızlı hızlı konuşmaya, yuvarlamaya başladın. Bu ne demek biliyorsun değil mi? Yalan söylüyorsun kanka. Sen yalan söylerken hep böyle yapıyorsun. Ya adam, dinle bak bir gün bir yerde çok güzel bir yazı okumuştum. Bal arılarının aslında onları taşıyabilecek güçte kanatları yokmuş. Yani uçmaları imkansızmış. Peki nasıl uçuyorlar biliyor musun?
Nasıl?
Uçamayacaklarını düşünmüyorlar. Yani uç be sistem, uç işte.
Ateşe doğru mu?
Ateş mi o?
Değil mi?
Değil. Neyse tamam sus.
Gelelim asıl konumuza. Sen ve Ali.
Tamam. Tamam. Ee, biz konumuza dönelim kardeşim. Bizim konumuz neydi? Sen ve Selin. Tamam mı? Şimdi sen böyle gözlerine müebbet yedim gibi saçma sapan kamyon arkası gibi konuşuyorsun. Eyvallah. Bir şey demiyorum. Ağzımı açmıyorum. Karışmıyorum. Ne yaparsanız yapın. Hı hı. Ama ne yap biliyor musun? Affettim de gidelim o zaman. Bu kadar zor değil.
Yok, affetmem.
Ne demek affet?
Affetmem. Öyle değil, hayır. Lütfen kuzen, lütfen.
O ayrı mesele. Affettim demeden buradan çıkış yok.
Kız sen delirdin mi?
Delirdim kanka. Delirdim artık.
Delirme, delirme.
Affettim demeden buradan çıkış yok o kadar. Görüşürüz kanka.
Kız.
Evet. Evet. Süre doldu. Bora Bey, oturun orada. Sen de kalk ayağa. Artık mahkum benim gözetimin altında. Yürü Ali.
Siz iyice kafayı yediniz. Ali dur oğlum saçma sapan.
Kuzen, teyzeme çok selam söyle. Elif'i öp. Amcama da bir şeyler dersin. Çok şey yap.
Ne diyorsun oğlum saçma sapan?
Bora Bey yaklaşmayın.
Yaklaşmıyorum zaten.
Yaklaşmayın öldürürüm.
Ada ben bir gideyim peşlerinden birbirlerine kelepçe falan. Vurmasınlar bunlar. Şimdi. Ah numaracılar sizi.
Hı hı.
Biraz konuşsak mı Ada?
Evet. Hı hı.
Bastı beni burası.
Tabii.
Dış, dışarıda konuşalım.
Evet, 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 gidelim konuşalım. Hadi, hadi. Hadi hızlı hızlı.
Hadi.
Hızlı hızlı.
Ee, affetmem diyor.
Hı. Affetmeden buradan çıkmayız diyor.
Ama isterseniz siz gidin diyor.
Hı hı. Bana da öyle dedi.
Şey, gidecek miyiz?
Yani Bora Bey siz dediniz ya, onlar kocaman insanlar kendi aralarında çözsünler dediniz ya.
Ha.
Hı hı.
Nasıl tüküreyim ben? <laughs> Öyle dedim ben, değil mi?
Hı hı. Öyle dediniz. Öyle dediniz. Şey gidecek miyiz?
Ben, e, ben şimdi gideriz gitmesine de ben kuzenimi bırakamam. Ben kuzenimi bırakamam, niye bırakamazsın diye sor bana.
Niye?
Selin deli. Selin deli, şimdi ne yapacağı belli olmaz. Sağ solu belli olmaz. Ben kuzenime bunu yapamam ben.
Selin, Selin niye deli oluyor şu an Bora Bey?
<laughs> Neden mi? Adam kaçırdı. Selin adam... Kuzenimi kaçırdı Selin benim. Deli değil de ne?
Ya Bora Bey ne kaçırması Selin'in eti ne budu ne? Ali Bey de istemem yan cebime koydurum yani şu an.
Ha sen şey diyorsun. Ali bile isteye mi geldi diyorsun? Selin kaçırmadı mı diyorsun yani?
Vallahi bilemiyorum şimdi günahlarını almak istemiyorum ama... Çünkü ikisi de duygularını çok yoğun yaşıyor.
Şimdi bilemiyorumlarla ben bu yola çıkamam. Ben gidemem yani, ben ihtimallerle bunu kuzenime yapamam. Kardeşim o benim.
Ha, evet yani şey gidiyor muyuz ya gitmiyor muyuz?
Gitmiyoruz.
Yerin, yerinde bir karar oldu, gitmeyelim. Yok şimdi ne yapacakları belli olmaz.
Tabii biz dönelim bir ba- bakalım, soralım bakalım bir oda var mıymış, yok muymuş?
Bakalım. Kalk almak lazım.
Tabii.
Ay aşkım inandılar mı sence?
Ya inandılar, inandılar tabii canım.
Ya.
İnandı. Kesin inandılar. Onlar bizde kalacaklar bugün, görürsün bak.
Ama biraz zor olacak gibi duruyor.
Zor olacak deyince de işte çağrışım yaptı şu anda zihnim.
Hmm.
Yerli yersiz. Ee, şey, geçen de böyle bir şey olmuştu ya hani baş başa kaldık hani şey de oldu oradan sonra da öpüşelim mi ya?
Eli.
Ha?
Sorulmasından hiç hoşlanmam. <laughs> Şapşal ya.
Şu perdeyi indiriverirsin şimdi ama.
Ay.
Evet.
Şahibe Hanım, merhabalar. Oda lazım mı diye sormuştunuz ya. Bize iki tane oda lazım.
Bir tane odamız var.
Bir tane mi var? Şahibe Hanım şaka mı yapıyorsunuz? Oteliniz bomboş yani. Nasıl oluyor bir tane var oda?
İncin top oynuyor.
Ben de neyi mi bileceksin oğlum? Büyük bir ilaç firması rezervasyon yaptı. Bütün odalarımı kapattı.
Olur mu oda? Ne yapalım bir oda? Olabilir mi böyle bir şey?
Yani Bora Bey fark etmez. Daha önce de oldu ya. Ne yapalım?
Diyorsun.
Yani kardeşliğimiz için.
Kardeşlerimiz için.
Bacı.
Bacın için.
Kardeşliğimiz için.
Tamam. Şahibe Hanım, biz istiyoruz. Biz o odayı istiyoruz.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.